Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok hilelerini test edeceğiz. Ee, eğer bu video yirmi like'e geçerse bunun part ikisini çekmeyi düşünüyorum. O zaman hemen hızla başlayalım. <clears throat> İkincisi arkadaşlar, e, şimdi bu bezin üzerine sabunu sıkıp da bu kısımdan böyle diye üfleyince diğer taraftan köpükler çıkıyormuş. <clears throat> İlk deneyimiz bu. Öncelikle arkadaşlar bunu biraz ıslatmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle ıslattım üzerine. Bunun üzerine ondan sonra şöyle sabun sıkıyorum. Böyle sürüyorum. Evet. Sonra sürdüğüm yere üfleyeceğim. Aa! Bu doğruymuş arkadaşlar. Çıkıyormuş gerçekten de. Demek ki arkadaşlar bunda bir kandırmacı yokmuş. Bu gerçekten de oluyormuş. Bu doğru. O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden diğerine geçelim. Diğerinde ise su gene. Yine suyla, suya ihtiyacımız var. Bu suyun üzerine şöyle şunu döküyoruz. Şöyle dolu olacak. Sonra şurada bir tane peçetemiz var. Bu peçeteyi şöyle şunun üzerine koyacağız. Şöyle bastıracağız arkadaşlar. Biraz ki yapışsın. Yapışması lazım çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi belki yılan olabilir. Onun için masanın üzerine ıslanmasını istemiyorum bir anda. Onun gibi talihsizlik yaşamamak için de alta bir tane tepsi koyacağım. Evet arkadaşlar, o zaman geçelim. bir, iki, üç.
Akmıyor arkadaşlar. Bakın şu an peçetesini tutmuyorum şöyle. Peçetesini arkadaşlar şu an tutmuyorum ama akmıyor. Kopmuyor da. Şu kısmında böyle parçalar düşmüş ama parçalamıyor. Çalkalıyorum arkadaşlar, gene de olmuyor. Bu oldu arkadaşlar. Bu da doğruymuş. Ben hiç, hiç inanmıyordum bunun olacağını. Çünkü peçete biliyorsunuz ki yumuşak bir madde. Suyla birleşince kopar diye düşünüyordum ama kopmadı. Yani ben kopar diye düşünmüştüm. Kopmaması güzel oldu arkadaşlar. Bu da doğruymuş. Şu an kadar yaptığımız her şey doğru gidiyor. O zaman bunu alabiliriz. Bunun da şimdi bitti. Bir diğerinde ise arkadaşlar hiç, hiç olacağını düşünmediğim bir şey var. Bu mumu yakıyormuşuz. Mumu yaktıktan sonra hani bunun dumanı çıkıyor ya üflediğimizde. O dumana e, ateş tuttuğumuz zaman o ateşinden mumu yakıyor, ya mumu yakıyormuş. Doğru mu? Bence değil. Yani yalan bence ama deneyelim bakalım. Yaktım arkadaşlar. Böyle biraz bekleyecekmişiz. Üflüyorum. Yaktı arkadaşlar galiba. Bakın arkadaşlar. Demin yakmıştı ama. Duman oldu burası arkadaşlar. Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mumunu eritmemiz lazım. Çünkü ipi bayağı bir alçak kaldı. Demin olmuştu arkadaşlar ya. Belki eritmem lazım ama. İpi çünkü çok kısa kaldı. Oldu arkadaşlar bayağı. Olmuyor. Demin olmuştu.
Bekliyoruz biraz. Bunu arkadaşlar yani aslında bu oluyor. Çünkü ilk denememizde başardık ama ipi kısaldı bir anda. Çünkü koptu bir kısmı yanınca ama ipi koptuğu için kısa kaldı. Kısa kalınca da olmamaya başladı arkadaşlar son denememizde ama ilk denememizde oldu. Onun için bunu da doğru kabul ediyoruz. O zaman bir sonrakine geçelim. Bir sonraki ama çok, çok şaşırtacak bize. Benim arkadaşlar şöyle bir kitabım var. Bu kitabım da ben için e, çalışma kitabı bu. Çalışırken önemli yerleri ben bunun altını çiziyorum. Şöyle arkadaşlar altlarını çiziyorum ben bunun. Şimdi sözde biz arkadaşlar bunun üzerine silebiliyormuşuz, bu fosforlu kalemi silebiliyormuşuz. Bunun için bir tane şu kulak çubuğu dediğim, dediğim şeylerden var. Sonra şöyle işte bunun içine batırıyormuşuz bunu. Ben hiç inanmıyorum ama olacağına. Bunu arkadaşlar limonun suyunda iyice ıslatıyormuşuz. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi bunu silmeye çalışıyormuşuz. Yalan arkadaşlar, kandırıldık. Birazcık arkadaşlar sanki gözüküyor mu orada? Biraz sanki boyası çıktı gibi ama mor boyası ama silmedi yani. Bizim beklediğimiz hiçbir böyle bir şey değildi. Yine batırıyorum. Bir daha yapıyorum aynı şeyi. Hayır arkadaşlar olmuyor. Şöyle göstereyim. Silmedi. Silmiyor arkadaşlar. İlk yalanımızı görmüş olduk. Bu bir yalanmış. Bu çarpı. Şimdi arkadaşlar gene bu suyla bir işimiz var. Şunun içine peçeteyi çıkartalım önce. Peçete bunun içinde kalmış. Hı. Sıradaki malzemesi arkadaşlar ben yanıma almayı unutmuşum galiba. Hemen onu alıp da geliyorum. Bir dakika.
Geldim arkadaşlar. Gene arkadaşlar şu kulak çubuğuyla bir şey bu. Şimdi biz bunu e, deodorantla e, ıs, yani nasıl desem ıslatıyormuşuz arkadaşlar deodorantla, öyle söyleyeyim. Şöyle. Sonra arkadaşlar bu ıslat, ıslattığımız deodorant ıslattığımız kulak çubuğunu içine sokunca bu köpürmeye başlıyormuş. Şöyle yaklaştırmak istiyorum rahatça görün diye. Oluyor arkadaşlar. Siz de görebiliyor musunuz? Oluyor. Bir de arkadaşlar şöyle yapalım. Diğer deodorantlı olmayan kısmını deneyelim. Bakın deodorantlı olmayınca ne oluyormuş? Hayır arkadaşlar, deodorantlı olmayınca olmuyor. Deodorantlı olmayınca olmuyor ama deodorantlı olunca gerçekten oluyor. Yani arkadaşlar bu doğruymuş. Bu da tik. Bu da oldu yani. Evet arkadaşlar, birazcık kısa oldu galiba ama bugünkü TikTok hilelerimizde sonuna geldik. Birçoğu oldu. Sadece bir tanesi olmadı. O fosforlu kalemi silme ama birçoğu oldu yani. Birçoğu yüzümüzü çıkartmadı. Ee, bu videoya yirmi beğeni gelirse dediğim gibi bunun part ikisini çekmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı ve, ve, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.